Evet, bu çalışmamızda yine Panasonic servo sürücümüzü veya servo setimizi tork modunda kullanmaya çalışacağız. Tork moment anlamına geliyor. Yani bir döndürme kuvvetini temsil ediyor. Biz burada döndürme kuvveti diye tabir ettiğimiz torku değiştirmeye çalışacağız. Aynı zamanda torku kumanda ederken aslında bir bakıma hızı da farklı bir noktadan kumanda edeceğiz. Endüstride yaygın olarak ihtiyaç duyulabiliyor. Örneğin bir kablonun, üretimden çıkan bir kablonun makaraya sarılmasında standart bir motor kullandığımızda, torkunu kumanda etmediğimizde başlangıçta sarım esnasında farklı bir çekme kuvveti, makara doldukça farklı bir çekme kuvveti uygulandığında bir süre sonra tel kopabiliyor veya aynı şey iplikte veya kumaşta üretim esnasında gerdirmelere, kopmalara veya salınımlara neden olabiliyor. Buralarda tork kontrolü doğru bir seçenek. Çünkü hız kontrolüyle aynı şey elde edilemiyor. Nasıl yapıyoruz? Öncelikle yine Panater programını açtık. Bilgisayarımızı kablo aracılığıyla sürücüye bağladık. Kontrol modumuza gidiyoruz. Kontrol modunu buradan 02 numaralı seçenekte 2 nolu değer girmemiz gerektiğini görüyoruz. Girdikten sonra değeri Enter tuşuyla girdiğimizi onaylıyoruz. Daha sonra PR5B'ye gidelim ve hız ve tork kullanımını seçtiğimizi seçelim. PR5B seçeneğine gidelim. 5B'yi bulalım. Evet. Torque Command Selection diyor. Biz buradan bir tork kontrolünü hızla birlikte seçmek istediğimizi söylüyoruz. Yine bir numaralı seçenek zaten seçili. Onun dışında sınır anahtarlarını ayarlama, aktif deaktif durumlar seçilebilir. EKRPROM'a yazma seçeneğini seçtim. Değiştirdiğimiz parametreleri sürücüye yazılması için onayladık. Parametre yazımı tamam. Kontrol modunu değiştirdiğimiz için şimdi sürücümüzün enerjisini kesmeliyiz. Kestik ve tekrar enerjisini verdikten sonra sürücümüz devreye girdi. Şimdi bağlantılarımızı yapalım. P1 potansiyometresinden buradan enerjisini verelim. Şeyimizin tork kontrol gerilimi. P2 potansiyometresiyle de hız kontrolünü kumanda edelim. Aynı zamanda şase bağlantımızı, GND bağlantımızı da yapalım. Şimdi bu uygulamamızda bir potansiyometrelerimizden bir tanesinin torku, bir tanesinin de hızı ayarladığını göreceğiz. Bir nolu potansiyometremizde bakıyorum, birinci potansiyometremiz hızı ayarlıyor. Gözlemleyebiliyoruz herhalde. Hızı değiştirdim.
Düşürdüm şu an hızı. Torku ayarlamaya bakalım. Hız sabit bırakıyorum şu an. Motorumuza bakalım yine. Şu an motoru durduramıyorum. Çok yüksek torkta dönüyor. Potansiyometreden tork değerini düşürüyorum. Gördüğünüz gibi şu an motoru rahatlıkla durdurmaya başladım. Biraz daha düşüreyim torkumu. Çok rahat gördüğünüz gibi. Hatta ters yönde bile müdahale edebiliyorum. Torku arttırdığımda artık durdurabilecek durumda değil. Çok yüksek bir döndürme kuvveti elde etmiş oldu. Biraz önceki bahsettiğim uygulamalar için ideal bir çözüm olarak görünüyor. Aynı şekilde tork kumandasını farklı bir kontrolörden veya yine bir PLC'nin analog çıkışından alarak değişik uygulamalar yapabiliriz. Teşekkürler. Bir sonraki çalışmamızda da pozisyonlama kontrolünü gösterelim.